Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta en mutlu günüm olabilir. Çünkü arkadaşlar şurada yanda gördüğünüz ödüllerden dükkanın üstündeki o ödüllerde açtım günlük ödülü. Orada efsanevi oldu bir anda kutu ve içinden Belle çıktı. Arkadaşlar eskiden de gizemli olmuştu kutu, ondan da Maisie çıkmıştı. Gördüğünüz gibi burada Belle, burada da Maisie var. Şöyle Belle'yi seçin. Ve arkadaşlar bedava kutu da veriyorlardı dükkanda. Yani en iyi günüm şu an bugün olabilir. Hemen Belle'yle bir maça girelim. Arkadaşlar bizim bir destansı karakterlerden bir tek Larry ve Lawrie kaldı. Bir tek destansı Larry ve Lawrie var. Onu da zaten çıkarırız. Şunu hemen tiki aldık. Buradan şu kutuyu da alalım. Arkadaşlar biraz oyun donuyor. Onun için özür dilerim. Hemen şunları alalım. Buster var. Bir dakika. Şöyle hemen vurdum. Adam. Arkadaşlar buralar zaten bot oynuyor. Nereye gitti lan bu? O yüzden çok da sıkıntı yok. Ama herkes beni sıkıştırdı şu an. Ben şuradan bir saklanacağım. Şuradan bir vurdum. Arkadaşlar buradan booster'ı da aldık ve kazandık. Evet arkadaşlar ben de öyle güzel bir maç yaptık. Dediğim gibi en mutlu günümdü bu. Şu kutuları da açalım. Arkadaşlar bu video bugün ya bu kadar bu kadar. Yeni videolarla görüşürüz. Yeni videolar da gerçekten çok güzel olacak. Hepinize güle güle, bay bay.